Evet arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Dom Studio yirmi dokuz, yirmi dokuz part birin yayınlanmasına on beş saniye kal, kala şey video çektim yani. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir başlıyor. Yes! Başlıyor. Arkadaşlar teori lan. O ne? O. Tamam kameraman. Yerdeki ne? Aldı neyse. Aldı mı acaba? Almamış. Hı. Oha, bir sürü var. Vurun vurun. Vursanıza. Oha. Çok iyi bölünmüş ha. Kim o? O kim? Çü. Bilim adamı mı? Bilim adamı mı? Evet. Mıknatısından tanıdım. Koş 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 içeri koş. Ne izliyoruz? Hı, bunu izliyoruz. Ha, geldi bizim adam. O koluna şey takmış. Benim adamı da geliyor. Sen bana ne yapacaksın? Allah. Ho ho. Her şeyi yaparım sana. Geri al. Geber lan. Ha ha gebereceğim. Resimde vardı. Titan T V Man gelecek herhalde şimdi. Galiba resimde öyleydi. Baş resimde. Hadi bir tane daha koy. Ölme ölme, hayır. Bir tane ay, çek, hayır. Tut. Kime geliyor? Geri çekiyor. Ha. Zaman zaman durdu. Over my dead boy. Ne dedi? Benim çocuğumu falan öldüremezsin mi dedi. Ne dedi anlamadım. Çeviririm. Bu bitsin, çevireceğim arkadaşlar.
You're starting to get better, old man.
Lan. Ya.
You've become pretty bold, haven't you? That drill Titan is hopeless. As long as he keeps holding back, he's of no.
Oha. Ne diyor burada? Bekleyin bekleyin arkadaşlar. Alt yazıyı açayım. E, pardon buradan değildi. Yazılar. Otomatik çeviri.
Türkçe yok mu? Türkçe yok. Neyse.
I guess it's better than having him against us. Besides, I don't need him anyway.
Geliyorlar. Kimler?
Took me long enough to prepare my master's favorite toy. Behold, the Counter Titan.
Drillman mi gelecek? Bak kesin Drillman geliyor. Ya da mor kadının boss'u gibi bir şey. Lan! Oha! O ne lan? Ne geliyor lan? Çöy. O, o ne? O ne arkadaşlar? Bu ne? Yok artık arkadaşlar. Lan? <laughs>
The hell you think you're doing?
Ne yapıyorlar bunlar? Hiçbir şey anlamadım.
Whatever. We were planning to eliminate all the species anyway.
Bu boss ne yapacak? Ses geldi. Bitti. Bitti. Arkadaşlar şimdi çevireceğim. İlk gösterim bitti. Şurayı da bitireyim. Sonunda ses var mı? Yok. Bitti. Bitti. Oha çok iyiydi lan. Bir daha izleyeceğim. Şimdi çevireceğim. Burada başlıyor. Dur bir şey yapayım arkadaşlar. Ee, alt yazılar. Otomatik çeviri. Türkiye yok mu? Türkçe. Yok. Neyse arkadaşlar hadi. Benden de bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bunu video eklemeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın sakın. Ee, abone olup like atanların inşallah bütün dilekleri gerçek olur diyorum. Bay bay.